Vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Öldürdün beni. Hem yalanına hem dolanına. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Vay bir denem vay vay vay. Yol verdim ya yolda sana, git de dalgana baksana. Yol verdim ya yolda sana, git de dalgana baksana. Kapsama alanından çıksana. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Öldürdün beni. Kapsama alanından çıksana. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Vay bir denem vay vay vay. Gelme geri istemiyorum. Seni artık istemiyorum. Gelme geri istemiyorum. Seni artık istemiyorum. Hayatımdan siliyorum. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Öldürdün beni. Hayatımdan siliyorum. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Vay seni vay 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 vay. Vay bir denem vay vay. Yar sana vay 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 vay. Yar sana vay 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 vay. Yar sana vay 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 vay. Vay bir denem vay vay vay. Yar sana vay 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 vay. Yar sana vay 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 vay. Yar sana vay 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 vay. Vay bir denem vay vay vay. Adılar değil mi?
Dur dur bir dakika. Konu sende kalsın.
Doyamadım.
Dur dur.
<laughs> Bugün Allah'a kerimiz artık, Allah'a emanetiz yani.
Gel kardeşim. Şu tut bakayım şu mikrofonu. Sen nasıl oynuyorsun böyle?
Sor bakalım.
Ha.
<laughs>
Ben çocukluktan beri oynuyorum ben.
Yani Ankara İclal için mi oynuyorsun?
Evet.
Sor bakalım nereden geliyorlar.
Çok. Nereden geliyorsun?
Pendik'ten.
Kim için geldin?
Ankaralılar için.
Her programına gelir oynar mısın?
Evet.
Sen ne kadar güzel oynuyorsun öyle ya. Nereden öğrendin böyle oynamayı?
Çocukluktan beri aileden geliyor.
Ailede mi böyle oynayanlar? Dansöz falan, oryantal ne var ailede?
Evet, hepimiz oynarız biz.
Ha, biz de oynarız zaten.
Süper süper.
Sıkıntı yok sevgili seyirciler. Biz her şeyi oynuyoruz. Hani kapıyı açıyorlar. Bizim evde kapıyı yağlamak gerekiyor. Kapı diye ses çık.
Kapı çıkırtısı.
Ona bile oynuyoruz neredeyse.
Evet.
Öyle bir milletiz Türk milleti olarak. O zaman şimdi bak sen o kadar güzel oynuyorsun ki. Bu ne?
O öyle şey,
Ne?
Ne?
romanlarım
Sen roman mısın?
Bir dakika.
Roman.
yok.
Ama nedir? Mikrofona konuş. Nedir? Ne dediniz adına? Bir şey dediniz. Ne dedin sen buna?
Ne bunun adı?
Biliyordum ya.
Bu nedir bu?
Ne bunun adı? Şıngırdak mı?
Bir çıkarabiliyor musun? Çıkıyor mu?
Çıkar.
Dur çıkarma, çıkarma, birazdan çıkar.
Nasıl? Çok, çok, ha birazdan mesela çok zor bağlamış. Neyse ben bunu çok beğendim. Ben de bir takacağım bunu. Ben de takacağım. Yakışıyor mu yakışmıyor mu bakacağız. Şimdi bak ne yapalım biliyor musun? Sevgili seyirciler ekran başına diyorlar ki isim neydi?
Sabri.
Sabri abimiz diyor çok güzel oynadı diyorlar. Seni herkes oynarken seyretmek istiyor bir daha. Onun için göndermiyoruz. Bu genç kardeşimiz öyle. Sen de al bakayım mikrofonu.
Al bakalım.
Sen nereden geldin? Mikrofona konuş.
Ben Katar'dan geldim.
Kim için geldin?
Ankara İclal geldim.
O nereye sen oraya? Güzel bir gül bakayım kameraya. Bir gül bakayım bir kameraya. Gül, gül kameraya. Kim için geldin?
Ankara İclal geldim.
Ha, keyfin yerinde senin de. O zaman sen de buradasın. Sen de buradasın. Ben de buradayım. Hazır mı? İkinci bir tane şarkıya coşalım mı? Nerede alkışlar? Tamam. Bir tane doyamadık zaten. O zaman gelirse ikinci şarkı hadi oynayacağız hep beraber. Bekliyoruz.
Sesler yüksek.
Hadi.
Havalanma, havalarını alırım. İstesem sürüsüyle bulurum. Ben sevdim mi tek gönülde kalırım. Sevdiğime inan köle olurum. Hadi yürü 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 işine bak. Bana yar olan çok. Hadi yürü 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 yolunu tut. Bana da olan çok. Hadi yürü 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 işine bak. Bana yazılan çok. Hadi yürü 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 yolunu tut, bana tavalan çok. Çok çok. Yol yakınken dönmesini bilirim. Sevdim mi Leyla, Mecnun gibi severim. Fark yapmaz ben ayakta da giderim. Allah şarşını pazar etsin şekerim. Hadi yürü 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 işine bak, bana yar olan çok. Hadi yürü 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 yolunu tut, bana davalan çok. Hadi yürü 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 işine bak, bana yazılan çok. Hadi yürü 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 yolunu tut, bana davalan çok. Alakası yok. Şase yapmış gibi bakma yüzüme. İnanmıyorum senin yalan sözüne. Ne geldiyse aşktan geldi başıma. Allah çarşını pazar etsin şekerim. Hadi yürü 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 işine bak, bana yar olan çok. Hadi yürü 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 yolunu tut, bana tav olan çok. Hadi yürü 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 işine bak, bana yazılan çok. Hadi yürü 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 yolunu tut, bana tav olan çok. Yürü anca gidersin.
Oynuyoruz valla. Şimdi değerli seyirciler, biz oynuyoruz ama bu iki tane kardeşimiz bu işi götürdüler burada. Şimdi ben sizden şey bekliyorum. Gelin şöyle, sen şuraya gel.